Ey karada ve denizde yollar açan, ufukların sahibi Rabbim! Yürüdüğüm yollarımı hayra ve iyiliğe çıkar, iyilerle kesiştir. Gördüğümde yüzümü gülümseten ve seni hatırlatan kullarınla karşılaştır. Yeni yollar aç ve doğru yolu göster bana. Ufkumu genişlet. Karanlıkların ve zorlukların beni yıldırmasına izin verme. Anlayışımı ve basiretimi arttır. Dar görüşlülükten, bağnazlıktan, Hakka karşı kibir ve inada kapılmaktan sana sığınırım. Kapıları açan, sebepleri yaratan, doğruları ilham eden sensin. Yardımcım, dostum, koruyucum ve rehberim sensin. Benim için hayır kapılar aç, şer kapılarını kapat. Bana hakkı ve doğruları göster. Hakkı ve doğruyu seçmem için irade ve cesaret ver. Acelecilikten ve sabırsızlıktan, hırstan ve açgözlülükten sana sığınırım Allah'ım. Amin.